Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Neredeyiz Alper?
İzmir Kıbrıs şehitlerinde.
Turgut Şehitleri'ndeyiz. Turgut ne adı ne? <laughs>
Kıbrıs'ın Kıbrıs şehitleri.
Kıbrıs Şehitleri, pardon, Turgut Şehitleri. <laughs> İzmir çok güzel. Şu an H D İskender'in önünden geçiyoruz. Öğrenci menü porsiyon kırk üç doksan dokuz. Bu fırsatı kaçırmayın öğrenciler. Bu <laughs> bu videoyu niye çekiyoruz arkadaşlar? Öncelikle İzmir'in güzellikleri hakkında konuşmak istiyoruz. Ee, buranın özelliği ne Alper? Alper burada yaşayan birisi olarak bize e, İzmir'in güzelliklerini anlatıyor.
İzmir'in güzelliği Türkiye'nin üçüncü büyük şehri olması. Temiz havası.
Oh. Beyaz köpekleri, canlı.
Canlı. Hareketli.
Peki geliyoruz İzmir'in en önemli beş özelliğine. <laughs> Burayı keseriz. <laughs> İzmir'in en önemli beş özelliği. Birincisi
Bomba.
bomba. İkincisi boyoz.
Boyoz.
Üçüncüsü dördüncüsü kıza niye en son attın?
Kızları.
<laughs> Tamam.
Üçüncü oldu. Evet.
Dördüncüsü dördüncüsü çıtı pıtısı.
Üçüncüsü ne olabilir? Kısa.
Çıtı pıtı. <laughs> Beşinci son bir şey daha bulalım. Selami Şen geliyor. <laughs> Serdar Bağcan da geliyor. Bunları kaçırmayın. Serdar Bağcan'daki özgüveni istiyorum kendime. Serdar Bağcan'ın özgüveni. Bir tane şarkı çalayım mı? Ha? Bir tane sokak şarkıcılığı yapayım mı? Ha? Vallahi aslında güzel olur ha. Al beni yar götür. <laughs> Aslında harbi güzel olur. Bugün aslında e, İzmir'de şube açıyoruz. Onun güzel haberi vermek için bu videoyu yapıyoruz arkadaşlar. E, artık İzmir'de genç, dinamik, e, kendi hayatı, vizyonu ve misyonu olan, genellikle gerçekten e-ticaretle uğraşmak isteyen ve kendi geleceğine yatırım yapmak isteyen arkadaşları e, İzmir şubemizde bizimle çalışmaya davet ediyoruz. E, ofis bakıyoruz. E, inşallah bulduğumuzda sizi ofisimize davet edeceğiz. Danışmanlık ve diğer işleriniz için de ayrıyeten uğrayabilirsiniz. Her zaman herkese kapımız açık. E, evet. Alper Hocam, var mı İzmir'in güzellikleriyle ilgili söylemek istediğim birkaç şey?
Yakında ofisimizde bomba gibi sizleri bekliyoruz.
Evet.
Çok yakın zamanda güzel haberler gelecek.
Evet. Burada buranın döner İskender'i çok güzel. Geçen geldiğimde yedim. Ee, buradan İzmir'e çok selam olsun. Sizi seviyoruz. İzmir'de de buluşma en yakın zamanda ayarlayacağız. İnşallah orada da hep beraber yüz yüze görüşürüz. Ee, kanala abone olup videoyu beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın ki etkileşim artsın. <laughs> Görüşürüz.
Şey